Abla ya.
Oo, afiyet olsun.
Sağ olasın.
Bana çay yok mu Fadik?
Yürü git be, ne çayı?
Kız ne bağırıyorsun çocuğa? Abdi otur otur, ben sana çay katarım 2 dakikada.
Sağ ol hanım kahyam. Daha malların yemini vereceğim. Sonra içerik.
Allah Allah. Ay, bu da iyice asıntı oldu ama ha. Salak mıdır nedir?
Kız salak deme lazım olur.
Ya aşk olsun abla ya. Yani kala kala ben bu Abdi'ye mi kaldım?
E tamam Abdi'ye falan kalmadın tamam. Kadir İnanır köşede bekliyor. Fadik Fadik diye ağlıyor. Kız şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım. Fadik Allah aşkına. Kız şaka da mı yapamayacağız ha? Fadik.
Geç. Geç. Geç eve. Gözüm seni görmesin. Tamam mı? Bırak! Kız geç içeri.
Geç içeri geç, geliyorum.
Geç. Seviyormuş da bilmem neymiş de.
Gaffur ne oluyor? Ne oluyor?
Kız ben bunu var ya Çeto'yla çarşıda gördüm el ele göz göze.
Çetin tamam ne olmuş?
Çeto mu? Kız sen ne diyorsun Allah aşkına, deli mi edeceksin beni saniye? Çeto diyorum sana, Çeto.
Gaffur, Çeto tamam sevdalı onlar.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Gaffur sen kör müsün? Bu Çetin gitti. Bu kız yüzünden Rüstem'i vurdu. Gitti hapis yattı. Vaz mı geçecek? Alacak Gülten'i, evlenecek.
Mümkünatı yok. Ben Yılmaz'ın kapısının önündeki köpeğe kızı vermiyorum.
Vermezsen kaçarım.
Ben seni var ya. Çekil! Çek, aç şu kapıyı!
Gaffur!
Kız aç şu kapıyı! Aç konuşacağız. Aç!
Gaffur!
Gülten aç kapıyı!
Gaffur otur konuşacağız.
Aç kırarım şimdi!
Gaffur! Gaffur!
Aç kapıyı!
Gaffur geç!
Açacağım bu kapıyı!
Geç şuraya! Otur konuşacağız.
Ya ne konuşacağız Allah aşkına, ne konuşacağız? Demir Bey bizi ipe çekecek diyorum sana.
Çekmeyecek! Çekmeyecek. Olur diyecek.
Neyle olur diyor ya? Neyle olur diyor? Çeto'ya mı olur diyecek? Aç şu kapıyı!
Bak hele Gaffur. Anlatacaklarım var. Otur şöyle.
Ya bırak Allah aşkına saniye ya. Gitmiş Peker'in iti Çeto'yla. Çarşıda gördüm diyorum sana el ele ya.
Geç.
Ben de Gaffursam ibreti alem olsun diye Çeto'yla seni vurmazsam adiyim.
Gaffur bilmiyorsun. Gülten'in neler çektiğini bilmiyorsun.
Ya ne çekmiş Allah aşkına, ne çekiyor Gülten? Yediği önünde yemediği arkası.
Gaffur sus! Sus! Sus artık sus!
Gülten Çetin'le evlenecek. Evlenmesi lazım.
Saniye sen kafayı mı yedin? Allah'ını seviyorsan ya. Ya Demir benimle büyük hanım nasıl müsaade edecek buna ha?
İkisi de Gülten'in arkasındalar.
Ne? Nasıl?
Büyük hanım Gülten'e düğününüzü ben yapacağım dedi.
Ne?
Yuvasını o kuracak.
Ya bu kadın Rüstem için bile 40 defa rızası var mı yok mu diye soruyor. Şimdi Çeto'ya veriyoruz ses seda etmiyor mu? Allah aşkına Saniye ne oluyor ya? Ne var bu işin içinde ya? He?
Gaffur sence ne var bu işin içinde? Bir düşün.
Çeto. Gülten'e bir şey mi yaptı? He?
Ha?
Gülten'e bir şey mi yaptı? Bir şey mi? Elini kırarım benim acıma bir şey yaptıysa o Çeto. Gülten onu ben gebertirim.
Kurban olayım sakin ol. Otur. Otur. Otur.
Anne ne oluyor Allah aşkına ne oluyor?
Çetin değil.
Konuş Saniye.
Büyük hanımın yeğeni vardı ya Ercüment.
Olmuş Ercüment'e. Saniye konuş.
Bizim öpmeye, koklamaya kıyamadığımız Gülten'i yakmış. Gaffur.
Allah sen benim aklım. Sen benim aklımı
Gaffur. Gaffur kurban olayım sakin ol. Kurban olayım sakin ol. Yapma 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 sakin ol kurban olayım.
O mu vurmuş? O mu vurmuş Saniye? Ercüment'i Gülten mi öldürmüş?
Demir Bey.
Hayır.
Kim? Saniye kim?
Yılmaz.
Yılmaz.
Gaffur.
Bak hele ya. Tertibim. Ya hangi rüzgar attı seni buraya?
Uzun hikaye be.
Ay kurban olayım. Kurban olayım. Sakin ol, kurban olayım. Kurban olayım. Ercüment kızılsız bir yere götürmüş. Gülten ağlamış. Bağırmış. Sesini duyuramamış. Yılmaz duymuş ama o da yetişememiş. Ercüment ateş etmiş Yılmaz'a. Yılmaz da dayanamamış, orada öldürmüş şerefsizi. Başını taşla ezmiş. Bilememişiz. Gülten ateşler içinde yanmış, biz görememişiz. Kimseden yardım isteyememiş. Kimseye bir şey diyememiş. Tek başına yapmış yüreği. Rüstem itine de ondan varmak istemiş. Kendinden caymış, sevdasından caymış.
Çeto biliyor mu?
Biliyor bilmez mi? Senin o istemediğin Çeto Gülten'in derdini görmüş, derman olmak istemiş. Gülten kendinden vazgeçti diye zaten gelmiş o gün bu evi burada basmış. Her haline kabulümsün. Sen benim başımın tacısın demiş. Gaffur. Gülten Çetin'i seviyor. Çok seviyor.
Ulan Gaffur. Hele bir Gülten'e dokun. Hele bir dokun.
Gülten! Gülten! Gaffur aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Gülten! Gülten! Yemin içiyorum. Eğer Gülten'e bir şey yaptıysan. Geç. Gülten.
Çetin.
Gülten.